Halil. Halil harika pas Vedat'a. Vedat. Vedat bıraktı Zeki, tek top çok iyi. Çok iyi geldi kaptan grubu. Arka direğe şut son anda. Halil. Yeniden Mert oynadı sağ çapraz içeriye baktı Mert. Mert'in pası Doğan. Doğan oynadı Şerif, şut şansı. Şerif vurdu ve gol! Halil'e iyi bir servis, Halil de çevirdi. Çok iyi geldi kaptan grubu ama Halil'in son pasında hata var. Şerif girdi araya. Pas arası Şerif'ten yine sert şut Berkay. İsim. Ortaya açtı şut. İstediği gibi değil, atadan pas oldu Berkay'a. Bir kez daha orta şansı Berk. Bu gol pozisyonu, şut ve top. Pozisyon devam ediyor. Utku da, Utku ceza sahasında. Şimdi araya girdi Furkan Yunus. Boşluk var önünde, Yunus gidiyor. Yunus. Yunus bir çalım. Yunus vurdu. Genç.
Aynen, bravo.
Utku. Utku bıraktı. Topuk bastı. Çok iyi Ata'ya, Ata vurdu. Berk. Orta geldi. Utku tehlike bölgesine gönderdi yeniden. Bir rovaşeta düştü. Yunus. Pas hatası Yunus'tan. Doğan. Doğan harika pas Vedat'a. Vedat! Bakalım bu fırsatı değerlendirebilecek mi kaptan grup? İşaret geldi. Ters tarafta Zeki var. Harika. Berkay soluna çekti şimdi Berk. Pası Ata. Ata iyi çıktı iki oyuncunun arasından Ata'nın. Barajda kaldı. Devamında Berkay'a kadar gitti. Berkay. Yunus atak tazeleyecek. Datalaptı Bilhap. Yunus'un pası iyi yere. Uzak mesafe şut son anda Gencay. Geliyordu bu top. Utku Esen'in şutu. Gencay izin vermedi. Pas hatası var. Ata. Ata geliyor. Ata vurdu. Halil dönen top gol. Gol pozisyonu direkten dönüyor. Doğan. Golle burun buruna ama direkt gol izin vermedi. Berk harika pas Ata'ya, Ata vurdu Gencay. Ata. Pas başarılı, Ata geliyor. Ata. Ata. Pas yerden Vedat ve gol. İyi çalım Şerif'ten. Şerif vurdu Berkay. Dönen top Doğan vurdu yine Berkay. Berk içeri düşündü. Mert. Aldı bu topu Mert. Bomboş Vedat. Belki de gole gelecek. Vedat da çaprazdan Vedat. Çerçeveyi bulamıyor şutunda. Ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Kaptan Grup 4 Datalab Tıbbıyla.